Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün hesap gezisi yapacağız. Gördüğünüz üzere beş milyonum var. Böyle bedava aldığım Ford var. Ve bedava aldığım bu da var. Sonra bu. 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 Bunu birine verebilirim. İsteyenler yoruma yazsın. Bunu geçelim, bu kötü. Bu da kötü zaten. Bu da Doblo var. Gerçek Doblo yazısı. B M W. Ben bu B M W'yi çok seviyorum kardeşim. beş kasa. Böyle aile aracı Audi. Hileliye benzeyen şey. Adı nedir? Golf. Sonra böyle bir araba. Eski araba. Sonra bu Peugeot. Ben logo yapmaya yapmıştım. İnsanları kandırmak için. Böyle arkada yazılı bir tane şey var. Piyasa yapmaya değil, arabaya geldim böyle. Merso. Drift arabası. Beleş aldığım. Böyle bir araç var işte. Adam beleş alıyordu. Ay veriyordu öyle. Böyle aldım. Bunu da bedava veriyor. Ben hep bedava araba al- almışım. Bu da bedava. Bedava. Bunu da ben bir şekilde aldım işte. İşte hesap böyle. yirmi üç tane araba var. Ben şunları bir sökeyim. Bu bir şey oluyor mu? Öyle bir şey olmuş.
Evet. Bunu kaplıyoruz. Biraz büyütelim. Tamam, arabanın rengi oldu.
Yazın dışarıda vakit geçirmek çok eğlenceli.
Bakalım ne ekleyebiliriz. Ferrari jantı da mı? Kalsın Ferrari jantı. Ne ekleyebiliriz? YouTube kanalıma ekleyeceğim.
Daha fazla suya ihtiyacımız var.
Oyun çok kasıyor var ya.
Tamam çocuklar, hazır mısınız?
Ya. Heh, tamam.
Vay, bu gerçek bir itfaiyeci. Gerçek bir itfaiye arabası ve yangın hortumu. Evet. Size gerçek bir itfaiye arabası gösterelim mi? Ne dersiniz? Tamam, gidelim. Hadi gidelim Hadi bakalım. Tamam çocuklar, gelin. Bu gerçek bir yangın hortumu. Burada itfaiye baltamız var.
Bir olmadı.
Acil durumlarda kapıyı kullanıyoruz.
üç yüz on iki oldu. Ekleyelim ben.
Bağlantılarımız var. Gelin.
Şöyle şuraya.
Hadi gidelim. Burada acil durum ışıklarımız var. Yani acil bir durumda olduğunuzda yoldan çekilmeniz gerektiğini bilmeniz için onları açıyoruz. Çok harika. Tamam, gelin.
Tamam.
Burada kocaman ön
Oldu. Videomuz bu kadar. Hadi herkese bay bay.